benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim. Milletimindir ancak. Çatma. İster gibiyim ben Çin'e yaşarım Yürütürüm da günler hakkız. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastık! Canır cananır bütün varımı alsın da hıla Etmesin tek batımından beni dünyada cüda Ruhumun senden ilahi Şudur ancak emeği Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli Bu ezanlar şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde beni dinlemeli O zaman vecbide bin secde eder varsa taşım deli yahandan ilahi boşanıp kanlı yaşı Fışkırır ruhum cevret gibi yerden aşık.